Bütün yurtta eylemlerle protesto edilen F tipi cemevi projesi yargıya taşındı. Alevi Dernekleri ve Tuzluçayır halkı Cami Cemevi Kültür Merkezi inşaatı hakkında suç duyurusunda bulundu. Yurttaşlar Cami Cemevi inşaatının yapı yasağı olan bir bölgeye yapıldığını ifade ederek Ankara Mamak Belediyesi hakkında soruşturma başlatılmasını istedi.
F tipi cami cemevi projesi için Ankara Tuzluçayır bölgesi pilot bölge seçildi.
Bütün bir toplum kalıba sokulmaya çalışıyor.
Yoğun tepkiye neden olan projeyle ilgili semt sakinleri yargı yoluna başvurdu.
Şimdi benim gecekondumu yıkıp da yıkıp da oraya cemevi cami yapması bir kere saçma zaten.
Yerlerimizi istiyoruz. Evlerinden çıkarılmasın. Yerlerimizi versin.
Projenin temelinin atıldığı günden bu yana polis ablukası altında olan mahalle sakinleri bu kez Ankara Adliyesi önündeydi.
Mamak Belediye Başkanı Mesut Akgül geldiğinde bir plan yaptı. Bu alanda e, yapı yasağı olduğu, halkın burada yaşayamayacağı,
Mahalle sakinleri adına konuşan Mamak Belediye Meclis Üyesi Yusuf Sağlık, Fethullah Gülen ve İzzettin Doğan'ın ortak projesi için tahsis edilen alana ilişkin açıklamalarda bulundu.
planda kültür merkezi olan geçen yere cami ve cemevi inşaatına başlandı.
Sağlık, inşaat alanı için daha önce yapıya uygun olmadığı şeklinde karar alındığını ve bölgedeki evlerin yıkıldığını ifade etti.
Planın hala onaylanmadığı halde belediye bu ruhsatı nasıl vermiş?
Mahalle sakinlerinin bu kararla taşınmak zorunda bırakıldığını belirten Sağlık, yasa dışı yapılan inşaatın durdurulması için suç duyurusunda bulunduklarını açıkladı.
Burada arkadaşlarımızla belediye başkanı hakkında e, suç duyurusunda bulunacağız. O vakıf hakkında da suç duyurusunda bulunacağız. E, derhal bu inşaatın durdurulmasını talep ediyoruz.